Evet dostlar, bugünkü tanıtacağım sistem TRX Capital diye bir tron madencilik sistemi, cloud madenciliği dostlar. Biliyorsunuz bu tür sistemler son zamanlarda çok çıktı ve sistemden elimden geldiğince sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak sizlere kalmış bir şey dostlar. Ben linki aşağı bırakacağım. Linke bastığınız gibi şöyle bir web sitemize geleceğiz ve burada rahat bir şekilde üye olabilirsiniz dostlar. Buradan hemen cep telefon numaramızı seçiyoruz dostlar. Hemen buraya gelip Türkiye'yi seçiyoruz dostlar. Bakın Türkiye şurada. Ve burada 11 haneli telefon numaramızı yazıyoruz. Ondan sonra burada şifremizi veriyoruz dostlar. 2 yazıyoruz. Şuradaki bakın dostlar, şuradaki referans kodu. Referans kodu olmadan hiçbir şekilde sisteme üye olamıyorsunuz dostlar. Bu tür sistemin tek kötü yanı bu şekil. Hani referans linkiniz olmadan bir şekilde üye olmuyor. Tabii ki benim referans linkimden üye olmanıza gerek yok. Gidip admin Telegram kanalına gerek de o da rahat bir şekilde sitenin kendi linkinden alıp üye olabilirsiniz dostlar. Referans linki otomatik şekilde yazılıyor. Şuradaki kodu yazıyoruz dostlar ve üye ol kısmına bastan sonra rahat bir şekilde üye olabiliriz. Peki üye olduktan sonra nasıl giriş yapılır onu da ben sizlere göstereyim ve çekim işlemlerini ben hemen size kısa bir şekilde göstereceğim dostlar. Evet dostlar, sisteme giriş yapınca hemen önümüze şöyle bir panel geliyor. İlk üye olan herkese burada 1000 tonluk bir bonus hediye ediyor dostlar. Bunu altını ben sizlere çizeyim. Ve şuraya gelin dostlar. Sistem kendi hakkında 10 maddeden oluşan bir bilgi yapmış. Bir hani bilgi mesajı bırakmış. Öyle söyleyeyim ben size dostlar. Totalde 19 ülkede genel olduğunu beyan ediyor ve toplamı 1 milyon dolar yaklaşık da kazanç elde ettiklerini burada gösteriyor. Tabii ki 2020 yılından itibaren söylüyor dostlar. Hemen şuraya geldim dostlar. İkinci maddede diyor ki hani bizi takip etmeye devam edin. Burada her türlü Çin'de, Hindistan'da ve diğer ülkede rahat bir şekilde kazım yapabiliyoruz ve Tron sınırsız bir şekilde gönderiyoruz gibi maddeler var burada dostlar. Onu ben size kısa ve özet anlatayım ben buradaki tüm maddelere geçelim. Bizim için önemli olan kısımlara geliyorum ben dostlar. Hemen şu kısma gelin dostlar. Bakın buradaki kısım bizim için önemli olan kısımlardan bir tanesi şuradaki maddeler dostlar ve şuradaki madde. Bakın dostlar, burada söylüyor ki üye olduktan sonra, yani buraya yatırım yaptıktan sonra her gün %6'lık bir şekilde kazım kazanabilirsiniz. Yani %6'lık bir kazanç elde edeceğinizi burada göstermiş oluyor dostlar. Burada minimum depozit 5 ton olduğunu gösteriyorlar ve buradaki tron yatırımdan sonra yaklaşık 1-2 dakika içinde hesabınıza yatacağını söylüyor dostlar. Burada ise çekim kısmını gösteriyor. Hani 1 ile 229.999 tron yatabilirsiniz. Günlük çekimleri %2'lik bir şekilde kazanç elde edecek şekilde. Eğer 19.000'den fazlaysa %3'lük bir şekilde, depozitiniz 20.000 ile 50.000 arasıysa %4'lük bir şekilde kazanç elde edebileceğinizi burada rahat bir şekilde görebilirsiniz. Burada hemen close diyorum, sistemi kapatıyorum dostlar ve önümüze gayet bir şeffaf bir panel geliyor dostlar. Çok şeffaf bir şekilde panel var. Şu aslında bak deadlist kısmı bizim için önemli kısım bir tanesi burası olacaktı zaten. Ve buradaki toplam Kullanıcı sayısı ve yapmış oldukları yatırımları burada görebiliyorsunuz dostlar. Şuraya az aşağı gelin, burada hemen partner kısmı sabitti buradaki partner kısmı dostlar. Sizlere ilk önce dediğim gibi dostlar, bu tür sistemler script'tir, script hazır script alırlar. Ama adminleri değişiktir. Onun için de ne kadar ödeme yapacağını kimse bilemez. Onun için hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum ve hiçbir şekilde yatırım yapmanızı da önermem dostlar. Bunun altını ben sizlere çizeyim. Çünkü kalkıp da yatırım yapan arkadaşlar yarın öbür gün kalkıp da aman param gitti pulum gitti diye kalkıp da yorumlara gelmesin dostlar. Çünkü elimden geldiğinde ben size şeffaf bir şekilde sistemin hakkında bilgi veriyorum. Tabii ki dediğim gibi dostlar, bu tür sistemin ne olacağını kimse bilemez dostlar. Buradaki 1000 tronun değeri 105 dolarlık bir şekil olduğunu burada görebilirsiniz dostlar. Burada Teams grubu var dostlar. Bakın buradaki Teams gruba gelince buradaki grup, yani eğer 10 kişilik bir grubunuz varsa buraya hepiniz üye olduktan sonra level 1'den level 3'e kadar dostlar şekilde gidecek, yani kademe kademe gittiği zaman burada rahat bir şekilde daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Onun en büyük avantajlarından bir tanesi grubunuz olması dostlar. Şuradaki linke gelin dostlar. Buradaki linkler referans linkiniz, yani şuradaki referans linkinizi rahat bir şekilde web siteniz ve Telegram adresiniz falan varsa arkadaşlarınızla paylaşarak da daha rahat bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz dostlar. Bunu da ben sizlere bilgisini vereyim. Ondan sonra dostlar her şeyi gösterip peki burada çekim ve depozit nasıl yapacağız onu ben size göstereyim dostlar. Bakın şurada depozit kısmına geliyoruz dostlar. Şurada depozit kısmı basınca önünde şöyle bir panel geliyor. Buradaki panelde bize söylüyor ki şuradaki cüzdan adresine ve şuradaki kare koda burada minimum 5 tonluk bir yatırım yapmanız gerektiğini beyan ediyor dostlar. Ben buraya 10 tonluk bir yatırım yapacağım sizlerle beraber. Evet dostlar, şuradaki cüzdan adresini hemen kopyalıyorum ben dostlar. Bakın kopyalıyorum ben burada. Hemen ben burada Tron cüzdanımı açıyorum. Ben Tron linki kullanıyorum dostlar. Beni takip eden tüm arkadaşlarımız bilir. Ben tüm işlemlerimi burada hızlı bir şekilde yapıyorum dostlar. Bakın şimdi 956'lık bir tronum var şu anda. Hemen sistem düştü. Çok hızlı çekim yaptım zaten. 52 tonluk bir yatırım var burada, görüyorsunuz dostlar. Hemen send kısmına geliyorum ben dostlar. Buradaki benim cüzdan adresim. Yani ben buradaki cüzdan adresini hemen şuraya yapıştırıyorum ben dostlar. Bakın diyor ki cüzdan adresine, şuradaki cüzdan adresine tron yapacağım. Burada 1.1 tron kesinti yapacağım, fee kesinti yapacağım söylüyor tabii ki. Ben de kesinti yapmayacağım dostlar. Çünkü ben burada enerjimden gideceğini söylüyorum. Ben buraya hemen 10 yazıyorum ben dostlar. Send kısmına basıyorum. Yani cüzdan adresinde şurada cüzdan adresinin gönderim olacağını söylüyorlar. Evet, respect diyorum. Bir daha tekrar teyit ediyorum ben dostlar. Herhangi bir şey var mı yok mu diye. Send diyorum dostlar. Hemen gönder kısmına basıyorum ben dostlar. Ve transfer işlemi gerçekleştiğini burada görebilirsiniz dostlar. Bakın hemen şuraya geleyim ben dostlar. Bakın transfer işlemi gerçekleşti. Cüzdan adresimden şuradaki cüzdan adresine dostlar. Bazı bilgisayarda virüs olduğu için dostlar bakın şu 3 hane baştaki ve sondaki harflere çok dikkat edin dostlar. Bunlar değişebilir dostlar. Örneğin TVT varmış, tamamdır. 4W 4VB hemen 4VB gördük. Transferimiz tamam. Bizim TXT kodumuzu verdi. Burada transferimiz gerçekleşir dostlar. Artık peki burada ne yapacağız dostlar? Hani yaklaşık 2-3 dakika bekleyeceğiz. Şurada yansımasını bekleyeceğiz. Peki burada yansımasını nasıl çekim yapılır? Onu da ben sizlere göstereceğim. Şu anda burada video durduracağım ben sizlere.
Evet dostlar, toplamda burada 10 tron yatırmıştım. 10 tron daha yatırdım dostlar. Toplamda 20 tron oldu dostlar. Peki buradaki nasıl geçiyor hemen size göstereyim dostlar. Bakın depozit kısmına bastığımız zaman dostlar, burada yatırım yapılan şuradaki bakın dostlar depozit miktarını yazın. Hemen şöyle İngilizce çevireyim ben bir daha. Bakın dostlar, hemen şuradaki get up kısmına bastıktan sonra otomatik bir şekilde yatırmış olduğunuz miktar hesabınıza yansıyor dostlar. Bakın toplamda 1020 tronum oldu şu an dostlar. Yatırım hepsini yaptım ben. Dediğim gibi. Peki burada nasıl çekim yapılır? Hemen onu da ben size şöyle bir göstereyim ben dostlar. Hemen bakın dostlar, burada çekim kısmı var. Çekim kısmına gelince önde şöyle iki panel geliyor dostlar. Şuradaki referans gelinin olduğu kısım. Şurası ise normal bakiyeniz yani dostlar. Ben burada 1020 tronum var dostlar. Ve burada günlük şu anda 0.5 tronum birikmiş durumda. Ve ben bunu hemen çekeceğim dostlar. Peki bunu nasıl çekeceğim? Hemen ben buraya 0.5 yazıyorum ben dostlar. Şuraya cüzdan adresimi yazıyorum dostlar. Hemen Tron Wallet'e geliyorum ben burada. Şöyle geri söyleyeyim ben dostlar. Bakın burada hemen Recep şuradaki cüzdan adresimi ben kopyaladım. Şuraya cüzdan adresimi yazıyorum. Üye olurken girmiş olduğum şifre dostlar. Hemen o şifremi ben bir daha yazıyorum buraya dostlar. Ve çekim kısmına basın dedikten sonra otomatik çekimim gerçekleşti benim dostlar. Bakın hemen şuradaki bakiyemden düştü. Peki hemen şu cüzdanımı açıyorum ben dostlar bakın. Ve burada da anlık bir şekilde yansıyacağını göreceksiniz dostlar. Bakın 0.5 tronumda anlık bir şekilde bakiyeme yansıdı. Herhangi bir kesinti olmadan. Dediğim gibi dostlar, sistem yatırımlı bir sistemdir. Yatırım yapıp yapmamak sizlere kalmış bir şey dostlar. Şimdiden herkese bol kazançlar.